Biliyorum sen de benim gibi keşfetini asla salmayan o BB kremleri çok merak ediyorsun. İşte şimdi beraber deniyoruz. Diğer iki renk çok fazla açık olduğu için bence şu an bana ya bu ya da bu gider. O yüzden ikisini de deneyelim istiyorum. Beraber karar verelim hangisi benim tenime daha uygun. Sol tarafıma bu medium rengini deneyeceğim önce. Çok az. Sanki bu bana biraz açık gibi geldi. Şunu söyleyeceğim. BB krem olmasına rağmen kapatıcılığı bence çok iyi. Ama rengi biraz bence bana açık kaldı. Şimdi diğerini bu tarafıma deneyeceğim. Bu arada ürün aynı zamanda güneş korumalı. Bu renk şu anki tenime daha uygun oldu. Ama bence rengim açıldıktan sonra bu rengi kullanabilirim. Yani diğer iki rengi asla denemeye tenezzül bile etmeyeceğim. Çünkü çok açık kalır bana şu anda. Eğer almayı düşünenler varsa şu an kesinlikle öneriyorum. Dediğim gibi hem güneş korumalı hem kapatıcılığı yüksek hem fondöten gibi ağırlık yapmıyor ciltte.